Pa Medya'nın kuruluş hikayesi, Pa Media bizim e, üçüncü firmamız. Yani reklam ajansı bölümünde, aslında hepsi aynı çatı içerisinde de reklam ajansı bölümünde üçüncü kolumuz gibi düşünebiliriz. Pa Media bir menajerlik firması. Eskişehir merkezli. Kuruluş hikayesi, onun da her bizim her hikayemiz enteresan olduğu gibi onun da kuruluş hikayesi çok biraz enteresan. Bizim Eskişehir'de zaten şu anda bulunan yerel sanatçılarının hemen hemen yüzde doksanının ya görselini yapmışızdır, ya klibini çekmişizdir, ya afişini tasarlamışızdır. Birçoğuyla da zaten gönül bağımız vardır. Eskişehir'de bulunan yerel sanatçılarımızın bize teklifi üzerine, ya bizi bir çatı altında topla, hani bunu da bu şehirde yapsan yapsan sen yaparsın tarzında e, konuşmalarından ötürü e, biz bu işe girmeye karar verdik. Tabii önce bir e, bunun ön altyapısını bir oluşturduk. Çünkü benim daha önceki röportajlarımda da söylediğim gibi ben bir işe gireceğim zaman, yani benden bir ütü yapmam istendiği zaman önce prizin kahvaltısından başlarım. Bu işi de bir anda tabii ki de ya yaparız tarzı değil de e, araştırarak işte altyapısını nasıl doldurabiliriz, nasıl şekilde e, biz bu piyasada bir pazar oluşturabiliriz veya burada sanatçılarımıza ne gibi destekler verebiliriz, sanatçıların sahne aldığı firmalarda ne gibi destekler sağlayabiliriz ya da kendimiz bu şirketi nasıl büyütebiliriz diye araştırmalarda bulunduk ekibimizce. Sonra nihai kararı verdik ve o şekilde giriş sağladık Pa Medya'ya.